Abi gözlüklü. Selam. Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Kulaklığımı çıkarayım. Sürekli takıyorum kulaklığı ve kulağımda unutuyorum. Sonra konuşurken çok bağırıyorum sesimi duyamadığım için. Her neyse, nasılsınız arkadaşlar? Ay bir de şunu açayım, arkamdan güzel gözüksün. Sanki çok gözüküyormuş gibi. Umarım iyisinizdir. Görüşmeyeli valla bir üç haftadır falan video atmıyorum herhalde. Vizelerim vardı, finallerim vardı, sonra ödevlerim vardı, projeler falan filan bilmem ne derken YouTube'u birazcık aksatmış olabilirim. Siz de beni unutmadınız değil mi arkadaşlar? Lütfen unutmadığınızı söyleyin. Ben bakın geri geldim, geri geldim. Bu arada gözlük kullanmaya başladım. Fark etmişsinizdir belki zaten. Farkında mısınız? Bugün size böyle yurtta bir günümün nasıl geçtiğini, birkaç günümün daha doğrusu nasıl geçtiğini göstereceğim. Vlog tarzında olacak. Ee, işte yüzmeye gideceğim, spora gideceğim, sonra odamı falan düzenleyeceğim. Umarım beğenirsiniz, keyifle izlersiniz. E, videoya geçmeden önce de size şöyle bir hatırlatma yapmak isterim ki aşağıdan videoma abone olabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. <laughs> Unutmuşum YouTube'u. Bir dakika hatırlayacağım. <clears throat> Arkadaşlar hatırladım şöyle. Aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz ve kanalıma hala abone değilsen abone olmayı da unutma. Videoya geçelim. Şimdi çamaşırlarımı atmaya gidiyorum. Onda sıra almıştım. Şimdi saat dokuz elli beş. Ee, erken gitmekte fayda var çünkü bazen boş oluyor. Direkt asıyorum. Kahvaltı yapacağım. Patates kızartması var. Tabii ki de e, yup yumuşak. Bir de yumurtamız var. Kaşar peynirli zeytin, bir de vişne reçeli. Bugün yüzmeye gidecektim normalde. Ama mayomu bulamıyorum. Nerede? Mayomu bulamadığım için iptal oldu. O yüzden belki yarın giderim bulursam. Aşkım. <laughs> Arkadaşlar beni seviyor sanıyorum. Şimdi fark ettim. Kurulanıyormuş. Bana bir bakar mısın? Ben beni seviyorsun sandım. Ama sen ne yapmayı tercih ettin?
Ben şimdi kahvaltımı yapayım. Odaya çıkınca görüşürüz. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Bizim banyoda havalandırma olduğu için böyle bir ses duyuyor olabilirsiniz. Bunun için çok özür diliyorum. Ee, <clears throat> edit, editlerken bir, bir tık düzeltmeye çalışacağım. Daha az ses gelmesi için. Ee, ışığı yakınca o havalandırma da otomatikman çalıştığı için kapatamıyoruz da. Her neyse, bu arada kedi e, şeymiş, hastalıklıymış. Bir tane abla geldi. İşte çok dokunma falan dedi. <clears throat> Bir hastalığı var onun dedi. Maşallah bana da zaten kedi sürtüne sürtüne böyle tüm e, <laughs> hastalığı varsa yani. Bir tane akım var. E, sadece kızlar kalsın diye, biliyor musunuz? Belki biliyorsunuzdur. Bakın TikTok'ta e, göstereyim. TikTok'ta iki nokta dört milyon izlendi. Kendi sesimle yaptım. Normalde herkes başka bir ses kullanıyor. Yani zaten videonun amacı o. Şimdi e, çamaşırlarımı kurutmaya attım. Kurutmadan çıkmasını bekliyorum. Bir saat yıkanıyor. Bir saatte kurutmada kalıyor. Toplamda iki saatimi e, harcamış oluyorum çamaşır haneye. Kurutmadan çıktı ve gerçekten çok iyi kurumuşlar. Direkt katlayıp koyacağım. Bazen kurumuyor çünkü. İşte sandalyelerin üstüne, kapak dolap kapaklarımızın üstüne asıyoruz. Ben bunları katlayayım, geleyim. Hemen. Hemen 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 hemen. Ve arkadaşlar birazdan spora gideceğim. Yani bugün böyle yurtta takılacağız arkadaşlar. <laughs> Bu arada buraları hızlandırılmış izleyeceksiniz dedim ama sürekli konuştuğum için büyük ihtimalle hızlandıramayacağım. Çünkü çok özledim sizle konuşmayı, size sohbet etmeyi. Spor yaptıktan sonra yarın da yüzmeye giderim. Yine onu da size çekerim zaten. Let's go. Bu arada su içmeyi unutmayın. Su hatırlatıcısı. Her şeyin suya ihtiyacı vardır. Şimdi saçlarımı biraz yapıştırıp gideceğim spora. Çünkü aşırı dağılmasını istemiyorum. Videoda da kötü çıkmasın. Size kötü gözükmeyeyim. Beni her halime sever. Aç aç, ben çıkacağım şimdi zaten. Kolay gelsin. Spor salonunun anahtarını alabilir miyim? Aldım.
Biraz ses var. Umarım size yine gelmiyordur. Işıklarını açalım. Uzun kollu giymeme gerek yokmuş ya. Şu an aşırı mutsuzum. Aslında gidip değiştirebilirim ama odam o kadar uzakta kaldı ki. <laughs> A B bloktan C bloğa geldim. Bu spor salonu C blokta. O yüzden e, çok uzun yollar kat ettiğim için şu anda tekrar o yolu geri dönmek gözümde çok büyüdü. Ay boş verin sporu, gelin sohbet edelim. Nasıl gidiyor hayat? Sınavlarınız nasıl geçti? Benim kötü geçti. Güzel geçenler de var. Gayet zaten spor yapmış oldum bu arada. Ta şeyden C bloktan buraya geldim. beş kat merdiven indim. beş kat merdiven çıktım. on kat çıkmışım. Şurada kamera var. Neredeydi? Terliklerimizi çıkarıyoruz bu arada kesinlikle. Hazır mıyız? Hazır mıyız girls? <laughs> Vermiyorum sana re, naz ben cambaz. Birazcık bisiklet süreceğim bir on dakika. Sonra <laughs> vallahi bana bir şey alma. Şimdilik sporum bu kadardı. Umarım etkili olmuştur. Bunları toplayayım, çıkacağım. Haydi gelin çıkalım. Küpelerim duruyor mu? Heh, duruyormuş. Anahtarı teslim edeceğim. Teşekkür ederim, kolay gelsin. Arkadaşlar odama geldim şimdi. Birazcık acıktım. O yüzden şöyle evden getirdiğim poğaçalar vardı. Onlardan yiyeceğim. Annem yaptı. Buradan da anneciğim ellerine sağlık. Açlıktan bayılayım mı? Allah'ım yiyeceğim tabii. Çok önemli bir konu konuşacağım. Bekleyin ağzımdaki bitsin. Aklıma takılan bir konu var. Dolmuştayım mesela, tamam mı? Hatta dolmuş değil, otobüs diyeyim. Otobüsteyiz. Otobüs uzun ve otobüs çok kalabalık. Otobüsün en arkasındayız. Durdu otobüs. Siz de ineceksiniz en arka kapıdan. Sonra açmadı kapıyı abi, şoför. Bağıracaksınız abi arka kapıyı açar mısın diye. Ben orada sesimi nasıl ayarlayacağımı bilemediğim için aşırı panik oluyorum. Ya çok bağırırsam, tamam hani sakin ol açacak falan gibi gözükecek. Kısık bağırırsam bu ne ya mıy mıy böyle. Ya hayır, bu arada gerçekten nasıl çıkacağını çok düşün, merak ettiğim için bir gün e, arka kapıya geçeceğim ve diyeceğim ki
Abi arka kapıyı açar mısın?
ama ses tonumu nasıl ayarlayacağımı bilmiyorum yani.
Abi arka kapı.
Abi I create times.
Abi Michael kapıyı açar mısın?
<laughs> Şimdi arkadaşlar duştan çıktım. Saçımı kurutacağım. Sonra da ay gözüm diyorum bir, bir şey eksik, gözlüğümü takmamışım. Ee, saçlarımı kurutacağım. Sonra da yemeğe ineceğim.
Şuradan fişe takıyorum. Bu saç kurutma makinesini de yeni aldım. Normalde ben saçlarımı kurutmuyordum. Kendi kendine kuruması daha iyi gibi geliyordu bana. Ama çok yanlış bir şeymiş bu. Saçları çok zarar veriyormuş. Çünkü ıslak olduğu için ağırlaşıyor saçlar ve kökleriniz taşıyamıyor saç kökleriniz. Bunu öğrenir öğrenmez hemen kendime bir kurutma makinesi aldım. Ve artık hep kurutuyorum. Bir de tarayarak kurutuyorum. Dümdüz oluyor öyle de. Fön çekmiş gibi oluyor. Ama tarağım banyoda kaldı. Banyoda da arkadaşım var şu an. O yüzden boş kurutacağım. Aa! Hey, saçım kabardı. Şimdi hazırlandım. Şeye gideceğim. Döner yemeye. Yeni bir dönerci açılmış buraya. Kral Dönerci diye. Oraya geldim şimdi. Yiyeceğim. Aslında burada bir tane kampanya varmış. İki tane döner e, yüz on lira. Artı iki, iki tane içecek. Ama öyle bir kampanya yok yani. Bize öyle bir şey söylenmedi. Gelince gösteririm size. Bakalım nasıl, güzel mi? Aa, çok güzel gözüküyor içi. Bayağıdır da ben dışarıdan yemiyordum bu arada. Çok güzel tadı. Ve bir dönerciye göre aşırı ayrıldı. Şu an bittim. Bittim yani, gözümden uyku akıyor. Makyajımı çıkarıp uyuyacağım direkt. Yarın görüşürüz. Selamlar arkadaşlar. Bugün yurttaki son günüm. Siz de yani ikinci günümü izliyor olacaksınız. Bugün odamı toplayacağım tamamen. Eşya bırakmayacağım hiç açıkta. Ee, bazamın altına yerleştireceğim hepsini. Bakalım sığacak mı bilmiyorum. Umarım sığar. Tabii birkaç tane e, eşyamı da yanımda götüreceğim. Eve götüreceğim. Bence bana şimdiden kolay gelsin. Çünkü aşırı zorlanacağımı düşünüyorum. <laughs> Arkadaşlar yardıma gelir misiniz? Yorucu bir şey aslında. Hani kolay gibi gözüküyor ama sonunda <laughs> psikolojik ben yoruluyorum odamı toplarken. Neyin yorduğunu da söyleyeyim. Burada neyi bırakacağım, neyi götüreceğim onu bilmek, bilememek çok sıkıntı. Hani evde neye ihtiyacım olabilir? Ya da boş boşuna götürmek istemiyorum yanımda tekrardan. Ya da eve gittiğim zaman yurtta kalan bir şeyi eğer özlersem. Yani her şeyi eve de götürmek istiyorum aynı şekilde. Bilmiyorum. Başlayalım o zaman. Önce nereden başlamak istiyorum? Ee, şöyle şu göstereyim. Göstereyim size. Önce şu dolabımdan başlamak istiyorum. Dolabım aşırı dağınık. Lütfen kusura bakmayın. Göstereceğim vallahi artık. Yapacak bir şey yok. Ee, dolabım gerçekten çok kullanışsız olduğu için bence düzensiz. Yani ben ona bağlıyorum. Yoksa normalde düzenliyim artık.
Tamam tamam.
Yoksa benim asla ve asla düzensiz olduğumdan değil. Şöyle bir küçük valizim var. Bunu e, eve götüreceğim şeyleri koymak için getirdim. Onun dışındakilerin hepsini bazanın altına yığacağım.
Aa, çok acıdı. Burama düştü. Of. Ay, bu pantolonu var ya hiç giymedim. Hiç, sıfır. üç ay boyunca hiç giymedim. Arkada çünkü unutmuşum, ta arkada olduğu için. Bunların hepsini şimdi yatağımın üstüne fırlatıyorum. Bunlar böyle çıkıp çıksın. Demiriyle beraber çıkarttım şöyle. Bunları da yatağın üstüne fırlatıyorum. Anne bu videoyu izin. Vinç gibi alttan şöyle gireceğim. <laughs> Ya aslında katlı, bakar mısınız? Yani katlı değil değil. Katlı. Dolapla işimiz tamamen bitti. Tamamen boşalttım. Bir de üstündeki poşetleri alacağım. Hazır mısınız? Şimdi hep yapmak istediğim bir şey yapacağım. Kırdım. Neyse, çok da zevkli değilmiş. Eğer merak edenleriniz varsa çok zevkli değil. Canım acıdı üstüne bir de. Burayı toplayıp geliyorum. Evet. Ay. Bitti. Göstereyim. Wow. Bunlar yurtta kalacaklar. Şu eve gidecek kısım. Devrilme. Arkadaşlar şimdi geldi çattı bazamın altını açma, görme anı. Ben hazır değilim ama siz hazırsanız açıyorum. Evet. Um, o kadar da dağınık gelmedi değil mi size? Çünkü düzelttim arkadaşlar size göstermeden önce. Size o şekilde gösteremezdim. Ayırdığım kıyafetlerimi poşetlere koyup buraya yerleştireceğim. Bu şekilde yerleştirdim. Yani toz olmasın yeter diye düşünüyorum. Şöyle. <laughs> Bunlar da ayakkabılarım. Burada askılarımı da şöyle koyup bazamın altını kapatıyorum arkadaşlar. Bayağı bir doldu. Şimdi e, eve götüreceklerimi hazırlayacağım. Çok az vaktim kaldı. Acelem var. Hemen şöyle koyuyorum. Bunlar eve gidecek. Şimdi bunlar burada dursun. Yastığımı götüreceğim. Ortopedik yastık. Şöyle sığar herhalde. Tamam. Bu bu kadar. Bu böyle biraz dursun. Ucu ucuna yetiştim. Tamamen topladım. Uh, valizimi de aşağıya indirdim. Artık hazırım gitmeye. Ben hemen şu saçımı da düzeltmek istiyorum. Kalemle toplamıştım. Yine kalemle toplayacağım. Size de göstereyim.
Buradan da çıkartıyorum. Bunları da böyle yana doğru açacağım. İşte bu kadar. Arkadaşlar videom da burada bitmiş bulunsun. Çünkü ben de bittim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve e, şöyle <laughs> çıkmasın. Ve bir sonraki videoda ne istediğinizi söyleyin. Bye. Şimdi mutlu mutlu gidiyorum ama büyük ihtimalle çok özleyeceğim.